Söktükten sonra burada iki tane pimli vida gibi parça var. Üzerlerine şöyle dışarıdan yavaşça baskı uyguladığımız zaman tık diye aşağıya doğru atıyor. Diğerine de aynı baskıyı yapıyoruz. Tık sesini duyduktan sonra bu plastikleri yerinden çıkartıyoruz. Kenara alıyoruz kaybetmemek için. Daha sonrasında şu önde görülen küçük parçayı söküyoruz. Ve ekranın bağlantı vidaları karşımıza çıkıyor. İki adet. On anahtarla açılıyor. Açarken dikkat edin, arkasında pulları var. Motorun içerisine düşürürseniz alttan düşecektir. Gene bu problem olmayacaktır. Ama dikkatli olmanızda fayda var. On vidalarımızı söktükten sonra ekranı şöyle hafifçe yerinden yavaşça çekerek kenara doğru alıyoruz. Kenara doğru aldıktan sonra yapı marketlerden temin ettiğimiz silikon stoperimizi ekranın arkasına ve çerçevenin sağ, sol, üst ve aşağı kısmına uygulamasını yapıyoruz. Şu şekilde. Ses yapması muhtemel olan her yerine uygulayabilirsiniz. Şu şekilde. Tabii parça da küçük olduğu için içine düşürmemeye de dikkat edin. Gerçi düşse de bir problem olmayacaktır. Sağına, soluna, alt kısmına, üst kısmına rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Üst kısmına da uyguluyoruz. Tabii tabii. Silikonların uygulamasını yaptıktan sonra e, arkadaki on anahtarla gevşetmiş olduğumuz vidaları bağlantısını yaptık. Motorun ön panel kısmından çıkan şu plastik sabitleme vidalarının içerisindeki pimlerini çıkartıyoruz. Öncelikle daha sonra ekran kısmının arkasındaki paneli oturtuyoruz. Sağ ve solda tırnakları var. Onlara dikkat edin. İyice yerine otursun. Alt kısmında da bir tırnağı mevcut. Onu da oturtmamız lazım.
Evet, görüldüğü üzere oturtması işlemi tamam. Çıt sesini duyduk. Şimdi plastik vidaların öncelikle boşluklu olanlarını yuvalarına gönderiyoruz. Ardından kilitlemesi için içerisindeki plastik pimlerini tekrardan geri yuvalarına itiyoruz. Fazla itmeyin, tekrardan geri çıkmasın. Buradaki işlemimiz tamamlandı. Tamam. Conta kısmında da yine iki boy kauçuk conta kullanıyoruz. Bunlar her yapı markette bulabileceğiniz taharet musluğu contaları. Öncelikle vidaların diplerine birer tane gönderiyoruz. Zaten e, bazı arkadaşlar O-ringle çözümü bulmuşlar. Bunlar da O-ring ebatında ama O-ring'den daha ucuzlardır. Direkt vidanın dip kısmına uyum sağlar. Şöyle dip kısmına kadar oturur. Şöyle yakından da alabiliriz. Şimdi dört vidamız içerisinde, e, içinde aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şunların dibindeki ön cam naylonlarını da temizleyelim. İkinci vidamız da tamam. Vidalarımıza contalarımızı uyguladık. Bir büyük boy olan contamızı da camımızın denk gelmiş olduğu kısmı oturtarak vidalayıp montaj işlemini bitiriyoruz. Son olarak e, bu yan taraflarda özellikle üst kısımdaki şu çıkıntılar motorun kafa demirinin içerisine doğru gidiyor. Yan taraftaki vidalarımızı gevşetiyoruz. Vidası biraz uzun. Gevşettikten sonra ara kısımdan çıkartıp contasını atıp tekrardan geri sıkıyoruz.